Merhaba, bugün sizlerle birlikte nasıl el yapımı gemi yapılabilir onu inceleyeceğiz şimdi. İnceleme değil, bildiğiniz yapacağız böyle. Şimdi başlıyorum. İlk önce malzemeler. Ee, yüzme huni, huni neydi ya? Yüzme aletleri gibi oluyor ya, böyle normalde tam biz bunu üçe böleceğiz. Aynı santimetreyle böleceğiz ve üç tane adet olacak. Bir tane motor, bir pil yatağı, iki tane lastik, pardon dört tane lastik, iki tane de pil. Şimdi arkadaşlar lastikle bunları birleştiriyoruz ya da Japon yapıştırıcısı falan olsun. Bunlarla da yapabiliyorsun ama ben bilerekten lastikle yapacağım. Hadi başlayalım. Ah. Hop. Tamam. Şimdi diğerini de aynı şekilde yapacağız. Hadi. Güzel bir şekilde olsun. Oldu. Şimdi pil yatağımızı koyuyoruz. Artı. Evet, koydum. Şimdi şuraya bir tane şu motora, şu motorun büyüklüğü kadar e, geçiş lazım buraya. Bunu böylesine yaptım. Pil yatağı koydum. Şöyle bantlamamıza gerek yok. Ama istiyorsanız yapın. Daha sağlam olduğu için. Şöylesine koyuyoruz. Bunları birleştiriyoruz ve bir noktaya yapın. Neyse ya, siz yaparsınız. Bunları bağlı olarak zannedin, tamam mı? Zaten bu bir mantıkla biliyorsunuz. Bakın çalışıyor. Ama bu suya gelmesi lazım. Sonra hareket edecek düz bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Like ve abone olun. Teşekkürler ve görüşürüz.